Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün matematik tombala açıyoruz.
Tombala açacağız.
Evet, okullar bugün tatil mi olmuş?
Şöyle. Evet, karnemizi aldık.
Ya, karne mi aldınız siz? O zaman hemen dinlenmek yok, bir matematik tekrar <laughs> yapalım dedik.
Evet ama biz bakmadık.
Evet.
Evet, matematik tombala oyunumuzu açıyoruz.
Ama nasıl tekrarlayacağız? Oyunla tekrarlayacağız.
Evet, en eğlenceli tarafı da bu değil mi?
Evet.
Bu arada 3 tane var. Biri çıkarma, biri toplama, biri de çarpma.
Tamam, açalım bakalım kutuyu.
Açınca da oyunu anlatacağım ben.
Oy.
Ben bilmiyorum, sen anlat bana bakalım.
Ablacığım.
Ablacığım.
Ben çıkartabilirim. Lütfen.
Al ablam.
Çıkartıyorum ve çıkarttım.
Eyvah, <laughs> ablanın kafasına geçirdin Elif Ada. <laughs>
Şimdi ben oyunu anlatabilir miyim?
Anlat bakalım, ben bilmiyorum. Oyunda ne var onu da bilmiyorum.
Elif abla, abla açmam gerek yok ya.
Kavga etmeye gerek var mı çocuklar?
Açabilir miyim?
Açabilirsin. Ablan oyunu anlatsın bakalım.
Şimdi bir tane alayım.
Oy.
İlk bu çarpma.
Evet, göster kartları, göstermiyorsun ki, biz kartları hiç göremiyoruz şu an.
Tamam. Ay lastik çok.
Şu an bir tane görebildik. O da pembiş. Aa durun, tamam çocuklar dökülmeyin, buraya dökülün. Sert yere dökülmeyin. Yani boşu boşuna. Sert yere dökülmesin zaten.
Elif Ada göre de oynanabilir ama o zaman çok kolay olur bildiğimiz şey.
Aynen.
Evet.
Ama ben zor oldu.
Göster bize kartları, göster.
Bakın. Hep çarpma bunlar.
Aa topuzluktu.
Ama kendine tutuyorsun Azra'cığım.
Hemen bak.
Biz hiçbir şey göremiyoruz şu an.
Bakın arkadaşlar bu mesela toplamalı.
Evet, nasıl yani? Oyun nasıl oynanıyor?
Tamam hem. Şimdi bir tane kağıt seçiyor yine.
Yere poşet düştü, ben alıp geliyorum.
Bir dakika. Herkes yine seçiyor bir tane kağıt. Mesela bunu seçtik.
Hı.
Bu mesela.
Tombala kartlarımız nerede?
Dur.
Tombala kartımız yok mu? Bunlar mı? Aa, anladım şimdi.
Bakın ben
Ha, tombala
Ay.
anlatabilir miyim anneciğim?
kartlarımız bunlarmış. Tamam.
Anlatabilir miyim?
Tamam.
Şimdi
Neyim şunlar da düştü. Yalnız.
bir dakika. Bir tane alıyoruz ama sen bu resmi göster. Niye
Artı çıktı bana numarasını. Artırı.
Evet, dinliyorum seni Azra'cığım.
<laughs> Şimdi mesela sayı söylüyorsun. 9 diyorsun. Mesela 6 ile 3'ü toplarsak 9 eder. Bende var diyorsun. Bunun üstüne koyuyorsun.
Evet.
Zaten Elif Ada içinde kolaylaştırılmış resimleri de var.
Tamam, hadi o zaman herkes bir kart seçsin.
Evet.
Ama
Ben de seçiyorum. Ben çekeceğim. Tamam mı? Ben söyleyeceğim.
Gözümüz kapalı seçelim anne.
ben çarpma seçtim.
Sen bilirsin, gözü kapalı seçmek istersen seçebilirsin.
Ben çarpma seçtim.
Ben şöyle bir kağıttan seçeyim.
Evet, Elif Ada toplama çeksin. Ben de bir tane çarpma seçiyorum arkadaşlar.
Aa ben de bunu seçtim.
Toplama seçmiştim.
Gördüğünüz gibi.
Evet. Ay Elif Ada kolay top.
Bu hem ilkokul çocukların hem okul öncesi çocuklar için de güzel olacağı benziyor.
<laughs>
Bakalım Elif Ada ile ilk defa oynayacağız. Elif Ada bunu oynamayı becerebilecek mi?
Ben şunu aldım anne. Pembiş.
Tamam anneciğim, ben de aldım.
Anneciğim Elif Ada toplama.
İkimizinki de pembiş anne.
Ben de
Pembiş.
Evet çocuklar.
çarpma hediyeler aldım.
Şimdi ben sayıyı söylüyorum, tamam mı? 60.
60. Ama ben nasıl
Ay.
Evet, 60 bakın böyle.
20 şimdi?
Ve 10 çarpı 6. 60 bende var.
Ama sen bir de arkasında da var. He, toplamaya göre diyor. Elif Ada'da olursa bakın işaret vermiş.
Öyle mi?
İşaret vermiş. Mesela zaten çarpma falan şey var ya, bakın işareti vermiş. Bakın demiş ki bu artı.
Bakacağım. Diyorsun.
Bakın iyi böyle.
Ama arkada da var. Bir saniye. Şimdi okuyacağım. Bakalım nasıl oynanıyormuş.
Nasıl?
Nerede okuyoruz? Burada şimdi parladı. Matematik tombala oyunu çocuklarımızı eğlenirken öğrenmelerini sağlayacak şekilde yeni müfredata uygun olarak uzman eğitici kadromuz ve neden parlıyor bu? Evet, böyle bir parlıyor. Ben şöyle okuyayım o zaman. Danışman eşliğinde hazırlanmıştır diyor. Bilgilendirme. Matematik tombala oyununun içinde 3 farklı cevap pul rengi bulunmaktadır.
Bu arada hemen de var mı bakayım, yok mu? O zaman anlıyorum.
Mavi pul toplama. Azra bak, mavi pul toplama. Yeşil pul çıkarma. Beyaz pul çarpma kartların cevabı pullarıdır.
Dur. Bir dakika Elif Ada.
Oynamak istediğiniz tombala oyunun pullarını buna göre seçerek oynayabilirsiniz.
Elif Ada bir dur diyorum sana.
Bu bende yok.
He, anladım.
Öyle değil.
Önce hepimiz çarpma seçeceğiz mesela.
Anneciğim bir şey diyebilir miyim?
Yapma.
Anneciğim.
Çarpma pullarını ayıracağız.
İyi arkası beyaz, arkası yeşil ve farklı farklı var.
Tamam, pulları şimdi ayıracağız, tamam mı?
İyi arkası.
Evet oyuncak.
Evet, Elif Ada rahat oynasın diye
Evet.
Toplaması.
hepimiz toplama aldık. Çünkü çarpma, çıkarma ve toplama olarak pullarımız varmış.
Benimki yalnız çok kolay.
Mavi pullar toplamayı gösteriyor.
Evet, bana bebek oyuncağı.
Şimdi başlıyoruz.
Benimkiler anne, yani benimkiler bebek oyuncağı. Şuna bakar mısın?
Bilmiyorum şimdi bebek oyuncağımı.
Evet. <laughs> Ben bebek oyuncağı.
Bakıyorum, ben seçiyorum arkadaşlar. Evet, 14.
14.
Evet, 14 ne oluyor?
Ben de şeker.
2 tane şeker. Kimde var?
Aa ben de.
Tane şeker.
Bende de var 2 tane şeker.
Bak şeker dedim. Aa iyi daha hiç çıkmadı.
<laughs>
Ben alayım onu <laughs> bari.
Tamam, hadi sen al. O zaman ben de oraya farklı bir tane koyalım, tamam mı?
Bir daha boş çıkarsa.
Bunu koyalım. Evet, Elif Ada var mı sende 2 şeker?
Yok. Yok.
Tamam.
Ben de bir tane çok var.
Evet. 13.
3.
13 ne oluyor biliyor musun?
13.
13.
Elif Ada koyun. Koyun var mı sende?
Koyun
Bakın bende koyun
Var.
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 <laughs> Var bende koyun.
Ya hep sizde var ama. Ben de <laughs> yine farklı bir kağıt alacağım.
Evet. Evet.
<laughs>
Aa bakın.
Aa evet.
Ya.
<laughs>
Evet 3. 3 kimde var?
3.
3 kedi mi?
Eyvah.
3 kedi mi?
Kedi mi?
Değil mi?
Kaplan mı?
Aa kaplan.
Aslan mı?
Aa 3 bende varmış ya kaplan.
<laughs> 3. Kaplan mı?
<laughs>
Bilemedim.
Bende de kaplan vardı.
Evet.
Heh, yok.
Onu bana
Yok.
O pembedeymiş.
verdin ya.
Evet arkadaşlar.
O senin aldığın pembe değil.
14. Bir daha çıktı 14.
Aa Elif'a da
Hı?
2 şeker.
14.
Bende vardı ya.
2 şeker.
Evet, bundan ikişer taneymiş.
şeker.
O iki şekeri buraya koydum.
Aa
Şimdi bir daha söylüyorum. Evet, 20. Tiger.
ne?
Tıkır ne?
Çıkır ne ya?
20, siz 20'yi bulun.
Ha 20.
20?
20'yi <laughs> bulun.
20 hangisi?
20'sini anlamadım.
Bak bakalım Elif Ada. Kaplan.
<laughs> 20.
Bende kapan yok.
O zaman bulamadık.
Bende yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyorum 11. İnatçı keçi.
11 İnatçı keçi.
Ha, bende var. Çimen
Aa, bende de var.
Bende de var.
yiyen keçi. Bende de var.
Kimde var inatçı keçi?
Bende de var.
Elif Hanım'da da 11.
Elif Ada'ya verelim.
Bende de var, sende de var.
Tamam.
<laughs>
Biz buradan 2 tane kart alalım.
Tamam.
2 inatçı keçi. Hepimiz aynı kart almışız.
Bak bende de şurada inatçı keçi var.
Ayrıca ben senin için koydum.
9.
9 9.
9 ne? Deve kuşu Elif Ada.
Dev kuşu.
9. Evet.
Bende.
3 ve 6.
Bende var.
Ben herkeste mi var?
Bende var.
Deve kuşu nerede bakayım Elif Ada sende? Evet, 2 ve 7. Al bakalım Elif Ada.
Ayrıca ben de 8 artı 1. <laughs>
Evet, çok iyi. Hemen Elif Azra'cığım sen şunu koy.
Koydum.
Bende de var. Neydik? 6 ve 3 vardı bende. Tamam. Hadi tombala yapan var mı?
Bende de 6 1.
Yok.
<laughs>
Yok.
Evet.
Çinko yapan da yok.
10. 10.
10 10
Kim var 10?
Ben uçak.
10.
Aa, bende de var.
Uçak.
Elif Ada uçak.
Bende de uşak var.
Ya bu herkeste mi var? Anlamadık biz bu oyunu.
Evet.
Umarım <laughs> farklı olur. <laughs> Çünkü bilmiyorum yani niye böyle oldu. 8. Var mı kimsede?
8.
8.
8 ne?
Ceket.
Ceket var.
Var mı?
Elif Ada'da.
Evet bende var.
Bende de var.
Aferin sana. Sende de var 8.
E sen de yok.
Bu sefer bende yok. Var mı sende?
<laughs> Evet. Bak.
Al bakalım.
5. Ay, 2 tane varmış.
Evet.
Neyse
Aa, 8 var.
Şimdi 2.
Şunu alayım.
Ne? 2?
2.
Elif Ada'da var.
Bende var mı 2? 2 ne biliyor musun?
Elif Kiraz.
Kiraz.
Elif Ada'da var.
Kiraz bende var.
Evet. Elif Ada bak.
İşte.
2 artı 0 ne ediyormuş? 2. Evet. 21. Yani banana. Banana neydi Elif Ada?
Banana.
Banana, banana.
Muz.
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 Bende yok muz.
21. Bende de yok maalesef.
Bende de yok.
Bulacağım bu sefer. 5. Çıkmış mıydı 5?
5. 5 ne?
Bende var.
5.
Portakal.
5 ne?
Portakal.
Portakal.
Orada kal.
Portakal.
<laughs> Evet, en tatlı bir hayvan geldi.
Portakal.
Umarım bende vardır. 16. Bende var, evet. Panda, panda.
10.
Panda var mı? Kimse de yok. En sevdiğim hayvandı. Süper oldu.
Benim en sevdiğim hayvan koala.
Evet. Gelelim 6'ya. 6.
Artı.
Elif Ada 5 1 daha.
Elif Ada var patlıcan.
Hayır bir saniye. Hayır hayır söylemiyoruz.
Patlıcan.
5'te 1 topla Elif Ada. 5'te 1. Sen eline toplasana parmağını bir bakalım.
5.
5.
3. 5.
1 ekle.
1 2.
5.
Bir de daha hareketi.
Kaç oldu?
2.
5'e 1 ekle.
5'e 1.
5'ten sonra ne gelir?
5 kaç tane kuruyordu?
5 bu parmak. 5'ten sonra ne geliyor? Evet, 6. Yani patlıcan. <laughs>
Elif Ada'da 6.
Patlıcan. Patlıcanların soygun.
Evet.
Patlıcanların soygun.
Şimdi 15. Biraz zorlaştıralım.
5.
15.
50.
5 diyor.
15 bende var.
Bakayım
Üzüm demek var mı?
Yok.
Yani üzüm demek derken 15 15 demek. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Hiçbir.
Elephant.
Elif'in? Elif'in?
Elephant.
Elif'in ne? Elif'in.
18. Fil.
Yok.
Ben de çok az kaldı.
Bakalım bende var mı tabii ki.
3 tane kaldı bende.
Aa, bende de.
Bakalım kim bitirecek. Evet. Bakıyoruz. Bak, o bakalım. Evet.
Annem de Seventeen?
17. 17.
Ben yok.
O ne seventeen?
Karınca. Var mı?
Kanca.
Bende var mı?
Aa, bende var, bende var, bende var.
Ne oldu? Ne oldu Azra'cığım? 17 deyince bilemedin. Ne oluyoruz?
Bende var.
İngilizceden zayıfmışız demek.
<laughs> 17. Evet, bende var. Aa, sen.
Şimdi evet. 12.
12 ne?
Bende var. 7 ile 5'i toplarsam 12.
12? 12 ne?
Deniz topu.
Yok senin.
Bende de var.
Evet arkadaşlar, gerçekten eğlenceli. Çünkü Elif Ada rakamları bilmiyor henüz. 4 yaşında. Ama resimlerle oynayabiliyor.
Ben.
Azra da toplayıp çıkarıp oynayabilir.
<laughs> Ay.
Ay.
Bir tane de bende vardı. Bunlar zaten yedekmiş. Yedekleri de varmış. Evet, elimde four var.
Four.
Four.
4 bende var araba.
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 Var mı?
Yok.
Azra'da varmış.
Bende 2 tane kaldı toplam.
Evet.
Çinko birinci çinko.
Şimdi gerçekten Azra çinko yaptım.
Ben şinku yaptım mı?
Aa, bir sayım kalmış.
Aa, Elif Ada yapmış zaten. Neden söylemedik? Evet, Elif Ada çinko yapmış. Şu an elimde 28 var arkadaşlar.
Bende bir sayı kaldı.
28 ne?
28 yeşil elma.
Nişan.
Bende var mı? Bakıyorum. Yok. Azra sen?
Bende A anne benim bende 6 var. Sende de var.
Elif Ada. 7.
Sevin?
7.
Baykuş. Baykuş.
Yok.
Bende var baykuş.
Yok bak.
Bakın baykuşum da var.
Onu ben almıştım ya, onu ben.
Bunları düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, benim bir tane kaldı.
Aa, benim de.
Azra senin bir tane kaldı.
Aa, anne
Of ya benim 2 tane.
Elif Ada'nın iki tane.
ikimizinki de aynı 6 6. Bir çıkarsa ikimiz kazanıyoruz.
Ne olacak? Gerçekten mi?
Yok ya.
Evet.
Tamam. O zaman biz kazanamayalım.
Hadi.
<laughs>
Evet.
Bakarak seçelim.
Evet. Grape.
Grep.
15.
50.
Üzüm.
Üzüm. Ya hep neden üzüm çıkıyor?
Aa. Aa, zaten çıkmış daha önce ya.
Hep üzüm.
<laughs> Biz kartları çünkü neden biliyor musun?
Neden hep üzüm? Ya Bora
Ne biliyor?
Yedek kartları da koymuşuz içine.
çıksa.
Bilmeden. Bu ne? Bunu da çıkmıştı. Deniz topu.
3 tane yedek varmış.
Evet. Şimdi 9 yani 9.
Ne?
Deve kuşu.
Dev kuşu.
9.
Dev kuşu herkes de tamamlandı o gitti.
Evet.
9 mu çıktı?
Evet. Ha, bana 9 şey koydunuz, onu alabilir miyim?
Hangisi yok ya?
Başka koyduğumuz bak.
Elif Ada'da hangisi eksik? 19 eksik.
Bir de 1.
Fare bir de boron.
Evet, 19 fare.
Aa,
Bende var.
<laughs> Çıktı. Evet, başka?
Ya keçiden bir tane daha çıkmış mıydı ya?
Benim de bir tane kaldı. Size yetişti.
Van. Balon.
Elif Ada kazandı.
Ben de var.
Elif Ada tombala yaptın. Bizim neydi bakalım?
Patlıcan, patlıcan.
Evet, patlıcan ben kazandım. Ben, ben, ben.
Ben kazandım.
Hayır ben. <laughs> Evet.
Ben
Elif
Elif Ada
kazandım.
Ada birinci oldu.
kazandı.
Azra ile ben ikinci olduk.
Ben kazandım. Evet.
Üçüncü olan yok. Şimdi biz bu oyunu anladık iyice değil mi?
Evet. Hı.
Tekrar edeceğiz. Toplamasını, çıkarmasını ve çarpmasını yapacağız. Bence eğlenceye dönüşür.
Anne bak, fare çıksın dedim, sonra fare çıktı hemen.
Efendim? Evet. Sen kazandın ortak. Görüşürüz. Biz bu oyunu beğendik.
Görüşürüz.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.